Ve Hayrimatör Kıvancı sallıyor arkadaşlar. Evet, Hayri sallıyor Kıvancı ya, biz bir şey yapmıyoruz. Merhaba Hayri. Böyle güzel bir alan yapmışlar. Yani Rafadan Tayfa serisi korunması gereken bir seri zaten. Çok da güzel olmuş, biz çok beğendik. Nuri Bakkal da var, hepsi var. Tayfa ekibimiz de burada. Merhaba arkadaşlar. Eyüp Sultan Çocuk Köyü'ne geldik tekrardan. Ezan da çok güzel okunuyor. Girerken onu da dinlemiş olun. İçeride devam ederiz. Rafadan Tayfa ekibini görmeye geldik arkadaşlar. Biz geldiğimizde Akın yoktu. Akın'ı da yapmışlar. Ve Kıvanç şimdi Rafadanların yanına çıkıyor. Anneciğim orada merdiven var arkada. Git merdivenden, ben seni buradan çekeceğim. Akın merhaba. Hayri bizle pek konuşmadı. Hayrimatör. Yeni sinema filmi Hayrimatör. Onu da izleyeceğiz en yakın zamanda. Kıvanç hadi. Anneciğim karakterlerin yanına çık. Göstereceğim bugün. Yumak. Tabii ben şöyle biraz kenarıya çıkayım. Karakterlerimizi sakin bir şekilde şöyle gösterelim. Karakterlerimizi şimdi yakından gösterelim. Sonra da Hayri'nin yanına gidelim. Sallanalım arkada gördüğünüz gibi. Bakın. Akın. Kim bunlar Kıvanç?
Mert ve Kamil.
Merhaba arkadaşlar. Sizi ziyarete geldi Kıvanç. Tekrardan geldik. Ama bu sefer o kadar sakin ki çok mutluyuz. Bütün karakterleri rahat gördük bu sefer. Geçen sefer hepsinin üstünde bir çocuk vardı. Basri amca bastonuyla. Daha bir sürü karakter var. Rafadan Tayfa'nın dışında onlara da gideceğiz birazdan. Akın'la Rafadan Tayfa yan yana. Akın geldiğimizde yoktu. Şimdi yapmış arkadaşlar. Söylemiştim zaten o zaman da. Merhaba Akın. Hadi Kıvanç'ın yanına gidelim. Kamyonet bu şekilde. Kıvanç ya biz bir şey yapmıyoruz.
Kıvanç da bize el sallasın. Gördün mü Hayri'yi? Açmış kollarını dev gibi ya Kıvanç. Çok büyük.
Koskocaman.
Evet. Ben de şimdi Akın'la Kamil'le Mert'in yanına çıkacağım. Kaydıraktan kayacağım. Yanlarına gideceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada böyle oturma yerleri yapmışlar çocuklara. Arkada dev var. Tabii biz Rafadantayfa için geldik. Akın'ı görmemiştik. Merhaba Hayri. Böyle güzel bir alan yapmışlar. Yani Rafadantayfa serisi korunması gereken bir seri zaten. Çok da güzel olmuş. Biz çok beğendik. Nuri Bakkal da var. Hepsi var. Tayfa ekibimiz de burada. Merhaba arkadaşlar. Eyüp Sultan Çocuk Köyü'ne geldik tekrardan. Ezan da çok güzel okunuyor. Girerken onu da dinlemiş olun. İçeride devam ederiz. Rafadantayfa ekibini görmeye geldim. Şimdi Rafadanların yanına çıkıyor. Anneciğim orada merdiven var arkada. Git merdivenden, ben seni buradan çekeceğim. Akın merhaba. Evet karakter. Hayri bizle pek konuşmadı. Hayrimatör. Yeni sinema filmi Hayrimatör. Onu da izleyeceğiz en yakın zamanda. Kıvanç hadi. Anneciğim karakterlerin yanına çık. Bu Sevim, Hale, Rüstem abi ve Basri amca. Daha bir sürü karakter var. Hepsini göstereceğim bugün. Yumak. Tabii ben şöyle biraz kenarıya çıkayım. Karakterlerimizi sakin bir şekilde şöyle gösterebilirim arkadaşlar size. Karakterlerimizi tekrardan gördük. Kıvanç bekle, geliyorum. Karakter Akın. Kim bunlar Kıvanç? Merhaba, mutluyuz. Bütün karakterleri rahat gördük bu sefer. Geçen sefer hepsinin üstünde bir çocuk vardı. Basri amca bastonuyla. Daha bir sürü karakter var. Rafadan Tayfa'nın dışında onlara da gideceğiz birazdan.
Akın'la Rafadan Tayfa yan yana. Akın geldiğimizde yoktu. Şimdi yapmış arkadaşlar. Söylemiştim zaten o zaman da. Merhaba Akın. Hadi Kıvanç'ın yanına gidelim. Kamyonet bu şekilde. Ve Hayrimatör Kıvanç'ı sallıyor arkadaşlar. Evet, Hayri sallıyor Kıvanç'ı ya. Biz bir şey yapmıyoruz. Merhaba Hayri. Gördün mü Hayri'yi? Açmış kollarını dev gibi ya Kıvanç. Çok büyük.
Koskocaman.
Evet. Ben de şimdi Akın'la arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada birçok karakter var. Orada da arkada da şirinler var. Burada böyle oturma yerleri yapmışlar çocuklara. Arkada dev var. Tabii biz Rafadan Tayfa için geldik. Akın'ı görmemiştik. Arkada Gargamel, şirinler. Hayri! Merhaba Akın. Merhaba Hayri. Bunlar daha gerçekçi olmuş. Bu da kamyonun olduğu o sokak arkadaşlar. Kamil ve Mert. Yumak da burada. Kamyonun üstünde onlar. Hale ve Sevim yan yanalar. Bu karakterler daha çok benzemiş ve bunlar korkutucu değil. Diğer parktakileri biraz korkutucu bulan arkadaşlarımız olmuştu. Yani biraz daha onlar. Çok seviyor. Gördün mü? Bak seninle aynı boyda değil mi? Bu daha güzel.
Ama kafalarımız aynı boyda değil.
Tabii o biraz büyük. Hayri merhaba. Hayrimatörü yapmaya başladın mı? Yap. Hayrimatörü yapmaya başladın mı Hayri? Kamyonun arkasına da bakalım gel. Şöyle bakalım arkada ne var. Rafadan Tayfa resimleri.
Aa,
Çık bakalım arkasına. <laughs> Oraya da çıkabilirsin evet.
gel şuraya bile çık.
Ama oradan gözükmeyebilirsin çıksan da.
Yok gerçek.
Hadi gel ben seni ön taraftan çıkaracağım. Gel bak. Koş sen.
Böyle çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Rafadan Tayfa Sokağı karakterleri. Siz çok sevdiniz bu seriyi. Biz de sizin için Pendik Masal Parkı'na geldik. Pendik Masal Parkı'nda bu şekilde karakterlerimize ve Rafadan Tayfa Sokağı yapmışlar arkadaşlar. Havalimanı da yakın olduğu için tepeden şu an uçaklar geçiyor, bu ses, uçakların sesi. Şöyle de bir köşe yapmışlar. Bunun önünde durup resim çekilebilirsiniz diye. Kamil, Hayri, Sevim, Mert, Hale, Akın, Yumak, Rafadan Tayfa.
Süt aldım. Bu kaç lira?
5 lira.
Al 5 lira.
Hadi gel. Hadi bakalım. <laughs> Rüstem abi de kapısının önünde galiba. Bu da tamirci. Şöyle. Kimse var mı? Bu şekilde arkadaşlar Rafadan Tayfa mahallesi. Verdiğin için bahçene girmeme. Çocuklar senden çok korkuyor Basri amca. Merhaba.
Ben bir
Hemen arkada da Göbekli Tepe arkadaşlar. Hemen yan yana yapmışlar. Zaten gördüğünüz gibi burası kapalı bir alan. Çünkü zarar verilmemesi açısından, korunması açısından böyle güzel bir alan yapmışlar.
kendimi ben buraya
<laughs> Çıkabilirsin, az önce çıkmıştın.
çıkamıyorum.
Tamam, çıkma o zaman, hadi gel.
Tamam, sette kalan mi?
Karşınızda Grup Rafadan. Hadi eller havaya. Hadi bakalım. İstanbul'un bir yakasında, onlar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.
Ve elektro gitarda Cahil. Ve bateride Hayri.
Bizim çocukların adı İyilikten vazgeçmezler, herkes
Ve elektro gitarda Cahil. Ve bateride Hayri.
Hoş geldiniz.
Tayfa size bir iyi seyirler demek istedi. Bir de fotoğrafınızı alacağız. Sonra film kaldığı yerden devam edecek. Evet. Bakın bu tarafa alayım seni de.
Pastadan yedi Kıvanç. Ay çok yeme ya pastayı.
Rafadan Tayfa ekibini görmeye geldik arkadaşlar. Biz geldiğimizde Akın yoktu. Akın'ı da yapmışlar. Ve Kıvanç şimdi Rafadanların yanına çıkıyor. Anneciğim orada merdiven var arkada. Git merdivenden, ben seni buradan çekeceğim. Akın merhaba. Evet, karakterlerimiz de burada arkadaşlar. Karakterlerle beraber geldik. Tabii biz Hayrimatör'le röportaja gelmiştik ama Hayrimatör. Yeni sinema filmi Hayrimatör, onu da izleyeceğiz en yakın zamanda. Kıvanç hadi. Anneciğim karakterlerin yanına çık. Bu Sevim, Hale, Rüstem abi ve Basri amca. Daha bir sürü karakter var. Hepsini göstereceğim bugün. Yumak. Tabii ben şöyle biraz kenarıya çıkayım. Karakterlerimizi sakin bir şekilde şöyle gösterebilirim arkadaşlar size. Karakterlerimizi tekrardan gördük. Kıvanç bekle, geliyorum. Karakterlerimizi şimdi yakından gösterelim. Sonra da Hayri'nin yanına gidelim. Sallanalım arkada gördüğünüz gibi. Bakın. Akın. Kim bunlar Kıvanç?
Mert ve Kamil.
Merhaba arkadaşlar. Sizi ziyarete geldik Kıvanç. Tekrardan geldik. Ama bu sefer o kadar sakin ki çok mutluyuz. Bütün karakterleri rahat gördük bu sefer. Geçen sefer hepsinin üstünde bir çocuk vardı. Basri amca bastonuyla. Daha bir sürü karakter var. Rafadan Tayfa'nın dışında onlara da gideceğiz birazdan. Akın'la Rafadan Tayfa yan yana. Akın geldiğimizde yoktu. Şimdi yapmış arkadaşlar. Söylemiştim zaten o zaman. Merhaba Akın. Hadi Kıvanç'ın yanına gidelim. Kamyonet bu şekilde. Ve Hayrimatör Kıvanç'ı sallıyor arkadaşlar. Evet, Hayri sallıyor Kıvanç'ı ya, biz bir şey yapmıyoruz. Merhaba Hayri.
Kıvanç da bize el sallasın. Gördün mü Hayri'yi? Açmış kollarını dev gibi ya Kıvanç. Çok büyük. Evet. Ben de şimdi Akın'la Kamil'le Mert'in yanına çıkacağım. Kaydıraktan kayacağım. Yanlarına gideceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada birçok karakter var. Orada da arkada da şirinler var. Burada böyle oturma yerleri yapmışlar çocuklar. Arkada dev var. Tabii biz Rafadan Tayfa için geldik. Akın'ı görmemiştik. Arkada Gargamel, Şirinler. Hayri! <laughs> Şirinlere doğru gidelim arkadaşlar. Bu arada tren çalışmaya başlamış. Biz geldiğimizde daha o da aktif değildi. Gargamel. Merhaba. Gargamel ve Azman kedisi. <laughs> Gargamel ve Şirinler. Şirin Baba. Merhaba Şirin Baba. Uykucu Şirin yastığıyla. Ressam Şirin. Postacı Şirin. Ve Şirine. Şirine. Pastacı Şirin. Bu Şirin'i bilmiyorum. Bu da bizim Şirin Kıvanç. Pastadan yedi Kıvanç. Ay çok yeme ya pastayı. Gel Nasrettin Hoca'nın yanına gidelim. Devin yanına gidelim. Onlara da bakalım. Nasrettin Hoca bak tam karşıda göle maya çalıyor. Otur bakalım. Hangisinde oturmak istersen.